Bilgisayar ağları. Bilgisayar ağlarını modellerine, türlerine, topolojilerine ve teknolojilerine göre farklı gruplara ayırabiliriz. Bilgisayar ağ modelleri. bir. Mainframe modeli. Ana bilgisayarlar işlem gücünün yalnızca bir yerde toplandığı bilgisayarlardır. iki. Sunucu istemci. Sunucuya birden çok bilgisayar aynı anda yanıt gönderebilecek kapasitede bilgisayarlardır. Ana bilgisayar sistemi daha fazla gelişmiş ve adı sunucu istemci modeli olmuştur. üç. Peer-to-peer. Yapılandırma olarak birbirine yakın cihazların oluşturduğu ve fiziksel olarak birbirine bağlanabilen bilgisayarların oluşturduğu modeldir. Bilgisayar ağ türleri. bir. Kişisel alan ağları. Kişiye ait bir bilgisayar ve birlikte iletişimi sağlayacak diğer cihazların ev, küçük ofis gibi yerlerde haberleşmesini sağlayan ağlardır. iki. Yerel alan ağları. Küçük bir coğrafi alan üzerinde hizmet vermektedir. Bahsedilen alan genelde bir kilometre genişliğinde olmalıdır. üç. Kampüs alan ağları. Çok fazla sayıda yerel ağın bir araya gelmesiyle oluşur. dört. Geniş alan ağları. Bir bölge ya da ülkeyi kapsar. Baseband iletişim. İletişim sisteminde mesajlar yalnızca bir iletim kanalından gönderiliyorsa gerçekleşen iletişime baseband iletişim denir. Broadband iletişim. İletim kanalı birden fazla moddan oluşuyorsa bu iletişime broadband iletişim denir. Topoloji. Bilgisayar ağlarında yer alan birimlerin geometrik biçimde konumlandırılmalarıdır. Doğrusal topoloji. Ağda yer alan tüm birimlerin yalnızca tek kablo üzerinden birbirine bağlandıkları topolojidir. Burada bir birimin bozulması tüm ağı çalışmaz hale getirir. Yıldız topoloji. Ağdaki tüm birimlerin ortada bulunan hub veya switch cihazına bağlanarak haberleşmesine denir. Bu birimin bozulması diğer ağları etkilemez. Halka topoloji. Bilgisayar ve ağ cihazlarının birbirine bağlanması halka şeklinde olduğundan dolayı halka topoloji olarak adlandırılır. Her bilgisayar kendinden önceki ve sonraki bilgisayarla bağlantı halindedir.